Reynmen'in şarkısı.
Reynmen'le Zeynep Bastık şarkı çıkarmış.
Oğlum oğlum.
Ben ilk önce izlenmesini merak ettim. 2,5 milyon, 3 milyon. Oğlum yarın izleyelim. Geniş geniş izleyelim ya. Chat. TikTok izleyelim bugün. Yarın da onu izleyelim. Aynen. Yarın da güzel iki tane video kalsın moruk. Sonra zaten oğlum 17 gün yokum. İpnelik yapmayın ya. Hasta halimle size yayın yapıyorum ya. Çöp mü? Abi ben dinledim çöp. Abi ben dinlemedim çöp. Ya amınıza koyayım, kafama allak bullak yaptı. Dur bir merak ettim ya.
Yalan.
Ya sana var ya harbi kurban olurum he. Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Şöyle bir romantizm göstergesi yapayım.
Ya.
Oh, pardon. Yemin ederim isteyerek olmadı ki.
<laughs> Açlık vermedim abi.
Oğlum vallahi ne bileyim ben şöyle <laughs> Max romantizm seviyem bu kadar işte. Kafamı sikeyim.
Yalan yalan.
Yalan yalan yalan.
Yalan yalan yalan. Yalan yalan yalan.
Oğlum yemin ederim evlilik medeniyet ya. Şuraya bak. Sıcak fincanda çay içiyorum. Amına koyayım. Böyle bir şey var mı ya?
Sıcak.
Yemin ederim ya. Bu soğuk kahve içmekten ağzımız götümüze girdi yayınlarda. Yemin billahi ediyorum. Şimdi medeniyeti tütüyü ya amına koyayım. Dumanı tütüyü yani. Hakikaten kurban olurum, medeniyet var. Amcık biz sizin gibi tencereden makarna yemiyoruz. Servis tabağı var bizde. Sik amına git.
Durumu özetle.
Bre amına koyayım yavaş be.
Arda abi bir ninja jini göndermiş. Teşekkürler Arda abi. Dostum tekrar hayırlı olsun. Yavaştan işe gömülüyorum. Bir yastıkta kocayım. Mutluluğunuz daim olsun. Teşekkürler abi. Ninja jinin için teşekkür ederiz.
Bir bakış attın da yanımdasın, bu nasıl kaçış? Bir yanıp bir sönen ateşi yaktın da bunların hepsi palavra palavra. Yine de sensiz dolanmaz saraylar, çiçek.
Lerim açamaz baharda, bize yok bizden başka fayda. Sende kaldı aklım ama bununla hep savaştım. Bu kadar büyük mü aşkın?
Yalan yalan yalan.
Teslim
Ben Reynmen'in kısmını merak ediyorum. Yani buraya kadar bana hitap eden bir şarkı değil.
oldum artık, beni durdurur mu sandın? Ne kelepçeler ne mantık.
Yalan yalan yalan.
Yalan yalan yalan. Yalan yalan yalan. Yalan yalan yalan. Yalan yalan yalan.
Of benim derdim, sana benim derdim. Nasıl da emin kendinden yalanlarından. Yüzüme bakarken aynı anda nasıl attın bana palavra.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Sana yaşamak varken oldum kadavra. Sende kaldı aklım ama bununla hep savaştım.
Abidin 15. ayı kutlu olsun kardeşim.
Bu kadar büyük mü aşkın?
Yalan yalan yalan.
Teslim oldum artık, beni durdurur mu sandın? Ne kelepçeler ne mantık.
Abi herkesin zevki farklı. Ben de beğenmedim şarkıyı ya. Açık konuşayım. Yani
Yalan yalan yalan.
like dislike oranları nasıl?
Yalan yalan yalan.
Beğenilmiş abi şarkı. Demek ki tabii beğenilmiş demek ki şarkı yani de ben şimdi Reynmen, evet kendisini sevmiyorum ama baktığın zaman Leyla Meyla çok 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 iyi şarkılar yani.
133 bine 18 bin.
Ha bu hani Reynmen şarkı yapıyorsa daha iyi bir şey beklerim ben yani.